Herkese selam arkadaşlar. Ben Musa. Bugün Issız Ada ikinci bölümüyle devam ediyoruz hocam. En son küçük bir tarla falan yapmıştık. Çok da bir şey yapamamıştık. Malum gece olunca video bittiği için çok bir şey yapamadık. Ama bu bölümde tekne bulmuştuk geçen bölüm. Bir ona direkt gidesim var benim. Zaten güneş şurada. Batmadan bir bakalım o tekneye. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Ölmezsek tabi. Bu sandıklar hangi tarafta oluyordu ya burada? Şöyle bir bakayım. Burada kapı var. Ne oldu lan? Girem. Ha. Hocam. Oy, ney bu? Demirci şablonu. Çok iyi, çok iyi. Kağıt. Kağıdı götüme <laughs> sokarım. Çok iyi. Gömülü hazine işte bu. Abi bana bunlarla gel ya. Çok iyi. Şurada sandık var mı? Var. Güzel. Şöyle direkt alacağım. Bu ne lan? Yosun bloğu. Yani adada çok bir şey olmadığı için bence alabiliriz diye düşünüyorum. Zehirli patates varmış ama ona gerek yok herhalde. Ne yapacağım ben zehirli patatesi? <laughs> Hemen şöyle bir gidelim. Hocam iyi oldu lan. Demirci şablonu bayağı iyi oldu bizim için. Onu biz çoğaltırız. Bir şeyler yaparız. Bu arada bir sürü at ve domuz artı olarak tavuk çıkmış. Mükemmel. Bu gece at yiyecek. <laughs> Öncelikle bir sandık yapabiliyorsam ben şey yapayım ya. Sandık yapayım hocam. Şu üstümdekileri koyayım. Ne olur ne olmaz. Ölürüz kalırız bir şey olur. Şöyle bu arada yemekler olmuş mu? Olmuş. Çok iyi. Başka yemek var mı? Başka yemeğimiz yokmuş. Tamam. Bu el şey yapmaya çalışacağım bu arada. Bir ev falan yapasım var ama yani bu sürede de nasıl yapacağım onu da bilmiyorum artık. Bakacağız. Şunları bir koyayım, bunu koyayım. Bu dikeriz bunu, bu kalsın. Tüyü koy. Şunu koy. Şunu alabiliriz. Harita. Ben neredeyim bu arada? Ben bayağı üstteyim. Bir yerde hazine var ama bu hazineye şu an bakabilir miyiz? Bence bakmayalım. Bu bayağı oyalayacak çünkü. Şuraya koyayım ben bunu şimdilik. Şu atları falan bir keselim. Hatta ondan önce ben şey yapayım ya. Şunları dikeyim. Şunları. <laughs> Şöyle bir dikelim. A bitti. Şöyle hemen gelin la buraya. En azından deri falan çıkar. Deri zırh yaparız ya. En kötü. İdare eder bizi. Zaten küçücük adada atı ne yapacaksak. O yüzden öldürelim hepsini. Domuzu da öldürelim. Gel abi. Ya normalde çoğaltasım vardı da çok bir şeyimiz olmadığı için. Yani kendimde bile yemek yok yani. O derecedeyiz şu an. Şurada şeker kamışı. Ama boş ver. Ben şimdi hocam direkt bir sürü odun keseceğim. Ardından bir ev yapmaya çalışacağız bu bölümde. Artık bilmiyorum yapabilir miyiz yapamaz mıyız ama deneyeceğiz bakalım.
Ben bayağıdır da Minecraft falan oynamıyorum ha. Evi nasıl yapacağız onu da bilmiyorum ama hallederiz herhalde ya bir şekil. İnşallah dandik bir ev olmaz. Yanda koyun gördüm bu arada. Koyun doğmuş, çok iyi. Gel lan buraya. Benim yanıma gelmek büyük bir hataydı bu arada. Başka koyun var mı? Başka koyun yok. Ama kurt, ana la kurt var. Köpek doğmuş la. Güzel. Ama kemik yok. Gece olunca da video kapanıyor. Gece kemik kasma ihtimalimiz sıfır. O yüzden şey yapmamız lazım büyük ihtimalle. Mağaraya falan bir alan yapacağız. Oradan iskelettir, creeper'dır, onları almamız lazım. Mantık o şekil hocam. Bu arada video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı gelecek. Daha eğlenceli videolar gelecek bu arada. Şu anlık bunlarla idare ediyoruz. Evet. Bizim günün yarısı zaten odun toplamakla geçti. Çok iyi abi. Çok iyi. Ben şuraya bir yere ev yapacağım ama nereye yapabilirim? Şöyle bir alayım şunları. Tamam. Şuraya bir şey yapmayı planlıyorum ama odun zaten bol bol var. Şöyle şuradan yapsam. Bu arada direkt odunu bu şekilde kullanıyorum çünkü bu tarz daha güzel oluyor. O yüzden bu şekilde yapalım. Yani kötü olacağına 10 günde yapalım, iyi olsun. Daha iyi gibi gibi. <laughs> Şimdi fidan. Fidanum. Şöyle koyalım şunları. Bir sürü fidan var. Güzel. Bunu yanlış yere koyduk. Şuraya koy. Şunu alalım. Diğer bölüme zaten bu ağaçlar büyük ihtimalle bayağı büyümüş olur. Oo, bayağı ağaç. Güzel. Şaşırdım lan, bu kadar beklemiyordum ha. Bayağı ağaç çıktı. Şöyle şuraya koysak. Şuraya bir tane. Şuraya. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz aslında. Toprak var mı şurada boşta bir yerde? Şöyle birkaç tane toprak alsam yeter bana. Tamam. Ardından deriyle değiştir şunu. Şu kumsala koyacağım. Çıksın diye. En boş alan orada var çünkü şöyle. Bu arada gece oluyor. Çok az kaldı. Evet arkadaşlar, direkt ikinci güne uyandık bu arada. Zaten gece olunca otomatik gündüze çevriliyor da ben birer bölüm yapmayı düşünüyordum da o şekilde de çok şey olacak ya. Uzun olacak.
Uzun dediğim kısa olacak, pardon. <laughs> Kısa olacağı için ben dedim ikişer ikişer gün yapalım bence. Tek gün olmuyor çünkü direkt bitiyor. Hiçbir şey yapamadık, şuna baksana, sadece ağaç kestim. <laughs> Başka bir şey yapmadım yani bu bölümde. O yüzden videoyu büyük ihtimalle ikişer bölüm yaparsak daha iyi olur gibi düşündüm. Bence mantıklı. Neden olmasın? Bu arada kurt hala burada duruyor. Kemiğim yok be. Olsaydı verirdim de. Bu evin etrafını acaba beyaz odunla mı kaplasak? Güzel durar mı? Yani durar gibi ama pek de emin olamadım. Bir deneyelim. Şunları da alayım da ben. Bu arada <laughs> daha çok ağacımız var. Şöyle rastgele ekeceğim de olmayacak yani buralarda. Çok. Ondan sıkıntı biraz. Tamam. Ne kadar odun var? Şunları bir alsak. Ama şuralar kaldı. Aynen. Bize meşe kütüğü lazım ya. Bu arada şeyimiz de bitti. Şöyle hemen bir balta yapalım. Tamam. Şunları hemen keselim. Aa, ben bunu yeni dikmedim mi lan buraya? Hemen çıkmış bu. Bu arada şu büyük ağaçlara dokunmayacağım çünkü onlar için bir planım var. Güzel bir şey yapacağım onlara. O yüzden şu anlık kalsın onlar. Kaç tane oldu? 25. Evin etrafına yeter mi lan bu? Hiç de bilmiyorum. Denememiz lazım ya. Hemen bir deneyelim de şunu. Şöyle şunu aldım hocam. Güzel. Yetti. Şu etrafı kapatacağız hemen. Tabii pencere için bir yer kalsın da şöyle. Tam yetti lan. Dedim hayır yetmemiş. Burası varmış. Başka var mı bloğumuz? Şöyle bir şey var. Onu da yanlış koydum ya. <laughs> Bu arada ev güzel oluyor gibi ha. Şöyle bir bakayım. Aynen. Garaja benzedi ama biraz. Neyse. Şurada ağacımız varmış. Beyaz. Beyaz ağaç lazım bana hemen. Şurada da bir tane gördüm. Başka beyaz ağaç yok sanırım. Ev yarım kalacak yine. Ben anlamadım ki abi. Yani 2 gün yapıyoruz. Onda da malzeme kalmıyor yani. Şöyle şunu dik. Bu arada bak kumdaki çıkmış ha. İşte abi akıllı olacaksınız ki bir şey olsun. Şey. Şimdi şu beyazı alacaktık. Onu hemen bir alalım.
Bu arada arkadaşlar arada videoya falan drop giriyorsa OBS yüzündendir. Onu da söyleyeyim yani. Minecraft yüzünden değil. Ekran kaydedici sıkıntılı. Onu pek ayarlayamadım da. Aslında bilen biri varsa yardımcı olsa çok iyi olur da. Bilmiyorum ya. Çok şey denedim olmuyor. Öncelikle şimdi ne kadar oldu? 12. 12 ne lan? Bir saattir topluyorum ben. 12 mi olmuş? Tamam ver abi bunu. Hemen. Şöyle bir bakıyorum. Buraya nasıl bir şey yakışır? Kardeşim biz zengin olduğumuz için bize güzel bir ev lazım. Şu şekilde bir şey yapacağım hemen. Kendimizi ezdirmeyelim o kadar. Hemen. Şöyle. Kapı bundan olsun bence. Hatta bana 6 tane kapı lazım şu şekil. Güzel. Malikaneye benzedi biraz ama küçücük adada bu kadar evi ne yapacaksak artık. Şu etler pişsin. Ardından bana ne lazım? Şey lazım bana, şunları şöyle bir dönüştürmemiz lazım. Kaç tane oldu? 64. Çok yetmez de neyse ya. Şuradan da toprak boşa çıkmış olacak bak. İyi oldu bu. Şunları bir toplayalım da. Yetmedi. Ulan şu kadarcık yer kaldı. Nasıl yetmedi ya? Odun yok. Beyaz odunumuz yok. Al işte. Onu şuraya dikelim. Şu ilerlere doğru dikeceğiz o zaman. Şu kestiklerime bir bakayım. Şu varmış. Başka... Şurada bu var. Şurada bu var diye anlatıyorum ya bir de. Fidan 6 fidan. Süper. Ağaç sıkıntımız yok ya. İyi güzel. Bunları ben her yere dikeceğim zaten. Amazon ormanı gibi yaparım ben bu adayı. <laughs> Allah nereye girdim? Aa olmuş mu lan bu? Olmuş mu? Sanki bir tık daha uzaması gerekiyor gibi ya. Neyse emin olamadım şimdi. Zaten 2 tane patates ektik. Onu da boşa gitmesin yani. Şuralara ağacı dikeceğim. Güzel. Aa, artık yatak yapabiliyoruz. Ama yatak bizim ne işimize yarayacak o da var. Zaten gece olunca video bitiyor yani. <laughs> Domuzlar şey yiyor muydu ya? Patates yiyor mu domuzlar? Onu da bilmiyorum ya abi ben. Kaç yıldır Minecraft oynamıyorsam tam kafa gitmiş benim. Şeker kamışlarını da alalım.
Bu arada bu çiçek size arkadaşlar. Buyurun. Sizin için diktim oraya. Şimdi birkaç tane buğday olmuş ama onları bir alacağım. Onları diye kaldım ya bir de. Konuşmayı bilmiyorum ya vallahi var ya. Yanlış mı aldım? Ananı yiyeyim. Olmamış ki, olmamış şeyi aldım lan. Gece oluyor. Lan dur. Olma. Çaresizliği görüyorsunuz mu? Olma. <laughs> Dur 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 dur. Heh. Ev bence iyi oldu ya, idare eder şu anlık. Daha güzel yapacağız ama bunu.